Yumurta çok
O ibnelikleri bana yapmadan önce düşünecektin ki ben seni aşağı
Ya ne diyorsun sen, ne diyorsun?
Ya.
O yüz kere koştum oradan mal herif. Tanka geçemiyordum, kuyut atacaktım, izin vermediler.
Salak ya.
Ucuz kere mi dedi o, bana böyle geldi.
Allah'ım.
Evet.
Bir çay kaşığı tuz yediriyormuşuz değil mi şimdi?
Hadi hadi.
Evet.
Oğlum başka bir şey getir. Kola var abi kola.
Hadi oğlum.
Hadi dışarı burnunu
Oo, Sasuke
Abi-
tut. Burnunu
Sen göster göster.
Suyu da, suyu da azalt.
Göster bir.
Yağını azaltmış.
Nefes alma.
Aferin aferin. İyi akıl etmişler. Yok yok yok. İyi yaptın, iyi yaptın.
Değil, yumurtanın akı akı. Yumurtanın akı o.
Nefes almadan iç.
Burnunu kapat abi.
Aa diyor ya.
Bir yerinde burnunu kapat. Kapat.
İlk defa
Oğlum.
Kapat kapat burnunu. Sasuke burnunu kapat. Ha kapat.
Nefes alma nefes.
Koklama sakın yumurtayı.
Duymuyor duymuyor bizi duymuyor.
Bismillah.
Abi duyuyor duyuyor.
Bismillah.
Duyuyor mu?
Oğlum çok kötü ya.
Al lan Sasuke.
Bu ne abi ya?
Koklama.
Ayaklar otuz altı mı lan?
Burnunu kapat iç.
Hadi lan.
Koklama.
Tek, tek at.
Hadi hadi hadi.
Direkt tek at Sasuke. Yoksa sen yapamazsın.
Hadi lan küçük Enes
Sasuke sen bunu yersen
Kapat.
Oğlum heyecan yapma lan.
Oğlum hepimiz içtik lan.
Allah.
Oo! Lan yeter yeter.
Adam dibini sıyırdı
Allah kahretmesin, çocuk genç yaşta gitti ya.
Git git peşine git peşine git peşine git.
Helal, gerçek bir YouTuber doğuyor.
Gerçek bir YouTuber doğuyor doğuyor tamam.
Evet, evet. Birden bir an böyle iki bin on dokuza geri döndüm.
Bir şey diyeyim mi? Ağzından, ağzından tutup tükürdü. Ben kabul etmiyorum.
Oğlum daha kötü. Daha kötü.
Yok.